Çocukluğumun geçtiği Bey Mahallesi Bay Sokak'taki taş hayatlı küçücük evimizdeyim şimdi. Bey Mahallesi dar sokakların birbirine bağlandığı, taş binaların birbirine yaslandığı evlerden oluşmuş tipik bir mahalledir. Atatürk'ün nüfusa kayıtlı olduğu mahalledir. Sabah erken saatlerde annemin dualarıyla uyanırdık. Allah sizi pis nefesten koruya, toprak değil avuçladığınız altın ola, ayağı kudüm, güdümlü, başı devletli kişi nasip eyleye, su gibi miras vere gibi dualarla gözümüzü açardık. Yöremizde kullanılan dualar, Anadolu'nun birçok yöresindeki dualarla anlam yönünden birbirine çok benzeşir. Sadece söyleyişleri farklıdır. Mesela Allah şeytanına zabunluk vere diyoruz. Zebun kelimesi zayıf, güçsüz anlamında Arapçadan geçmiş bir kelimedir. Şeytanın güçsüz düşsün, sana bir zarar verdirmesin anlamında kullanılır. Allah satı pazar vere deriz, alışveriş için gittiğimiz yerde. Allah kimseyi yaz günü ayransız, kış günü yorgansız, bayram günü olansız etmeye deriz. Allah yazımızı yaz, kışımızı kış, kızımızı kız, gelinimizi gelin ede diye bir duamız var. Anan baban köşküne otura diyoruz. Allah sana bir çuval küncü, pardon, onu daha sonra söyleyeyim, bedduayı. Kızım Allah ocağı küllü, körüğü kirli yer nasip etsin diyor anneler kızlarına. Bunun anlamı şu: kızım Allah sana ocağı küllü, ocağı küllü olursa çok misafir gelmiştir, ateş yakılmış, yemek pişirilmiştir. Körüğü de kirli, körük de kullanılmaktan kirlenmiştir. Yani orası zengin evidir. Zengin yeri nasip etsin anlamında kullanılır. Oğlunla oba, kızınla komşu olasın diyor. Yani evlatların etrafında olsun anlamında kullanılıyor. Biri selam getirdiği zaman selam gönderen sağ olsun, selam getirenin iki yüzü al olsun deriz. Siftah kişi oğlundan, bereket Allah'tan. İlk siftah edilen ticarethanelerde kullanılır. Toprağınca yaşayasın deriz. Ölen birine benzetilen kişi için kullanırız biz bunu. Çok sık kadan alayım, kadan bana gele gibi dualar.
Dualarımız vardır. Çok dua var da çok kısa geçmek istiyorum. Dua sözcüğü Arapça kökenli olup yalvarış, yakarış, niyaz anlamında kullanılır. Hatta duayı hayır, hayırlı duadır. Dua bu, dua eden kimseler için kullanılır. Duahan, dua okuyan kişidir. Gelelim beddualara. Beddualar çok sevimli olmasa da kültürümüzün bir parçası. Birinin kötü duruma düşmesini gönülden istemektir. Ben zannederim doksanlı yıllarda Antep beddualarını derlerken mahalle mahalle gezip beddua derlemiştim. O dönemde birine beddua et diyorsun, ısmarlama beddua etmiyor haklı olarak. Şartını hazırlayacaksın ki sana beddua etsin. Durup dururken niye beddua etsin? Günlerce bir beddua etsin de not alayım diye düşünmüştüm onda. Oldukça çok beddua var. Herhangi bir sebepten dolayı bir kimse hakkında kötülük istemektir. Duanın zıttıdır. Antep'te özellikle eski yerleşim bölgelerinde kapı önünde oturan kadınları görürsünüz ve çok sık beddua ettiğini duyarsınız. O ettiği bedduanın farkında bile değildir. Ağzına geldiği gibi söyler. Eğer dil alışkanlığı, bu bir dil alışkanlığı olmasaydı, söylediği sözcüklerin farkına varsaydı, çocuklarına bir anne Allah sana bir çuval küncü sayısınca sancı vere diye beddua eder miydi? Adın sanın bellisiz ola diyor, aklında kan çıbanı çıka diyor, anan baban kızıl tabutta gide diyor, ayın bayın olasın, ee, biraz haklı olacak ama babanın sinine bok yağı diyor, başında kızdırma çıbanı çıkar, başını balgını yesin, bedesinde canın bazarına oturasın, bedenine kurt düşer, burnun bokuna bereket, çenen çekile, dal iken devrilesin, yiğitken yıkılasın, delik delik olasın, sarak süzek olasın, dilin dependen çekile, ecdadın kabri eşek nakırı ola, kapının kapıya urguyasın, germece gerilesin, gelinlere, gelinlere söylenir, germeç çamaşır ipi diye geçer Arapçada. Germece gerilesin, çarmıha gerilesin anlamını taşıyor. Gözüne betire düşe, han evin harap ola, yurdun yuvan dağla, kıran gire, köküne sumak suyu sıkıla, kudurasın dertine düşesin, kurşun diye bedenine, kuzul kurt, mattan marazın gele, orospu şerrinden gidesin, oyun oyun oyulasın, Kimi soyulasın, önlüğün körü, sinin tepesi, şiş çakıla, tohumun dünyaya yayılmaya, yaşın yerde sayıla, yüzüne sıcak bastık serile, yüzün gülmeye, dişin sıçımaya birkaç tanesi. Beddualar incelenirse, beddualar incelenirse görülür ki toplumsal olaylar bedduaların ortaya çıkma sebebi olmuştur. Fransız harbi sırasında Fransız topundan gidesin diye beddua etmeye başlamış Antep halkı. Şehre elektrik gelmiş, bakmışlar ki elektrik için kocaman direkler dikilmiş. Koca direkler var. O kadar büyük direkleri hiç görmemişler, ilk defa görüyorlar. Gördükleri zaman hemen halk kendi zekasını kullanarak gözüne elektrik direği çakıla diye beddua etmeye başlamışlar. Beddualar eğitimle ters orantılı. Eğitimli yörelerde daha az beddualara rastlanıyor. Türkülerimizde, manilerimizde bile beddualar var. Birkaç örnek vereceğim size. Haşıl türküsünde var mesela. Haşıl parayla bulgur kaynattım, mangal maşasıyla saçım kıvrattım. Ustamın düğününde göbek oynattım veya köçek oynattım. Kör olasın usta, ölesin usta. Bir direzin çektim, o da sedirlik. İşlerken kırıldı zavallı mekik. Yenisini almaya yoktur metelik. Kör olasın usta, ölesin usta diyen türkümüz var. Deli Emine türküsünde de var bu. Bağ gider üzümleri getirir, salkımları ambarlara indirir, tenesini gelinlere yedirir, gözlerin kör ola deli Emine, eski gelin kötüydü yenisine ne? Hayatta oturmuşlar kavurur, halına bakmadan burun kıvırır, gelinlere kin edip oğlan doğurur, gözlerin kör ola deli Emine, eski gelin kötüydü yenisine ne? Tarhanayı getirir divana asar, gelen gelin ondan ümidin keser, salını salını hayatta gezer, gözlerin kör ola deli Emine, eski gelin kötüydü yenisine ne? Berduş türküsünde var, karaklık suyun kurusun, üstünü duman bürüsün, ağaçlar kökten kurusun, biz Allebe'nin berduşuyuz, Allebe'nin demkeşiyiz diyor Berduş türküsünde. Manilerde beddualar var. Gidersen uğur olsun, taş kaya yolun olsun, benden başka seversen iki gözün kör olsun. Elindeki nar ise, yanındaki yar ise, Allah canını alsın, benden başka var ise.
Ben yazı hazırlıklarımda dediğim gibi, başta da söylediğim gibi koca bir denizden bir kova su almaya çalıştım. Antep kültürünün derya denizdir, çok geniştir, anlatılması çok uzun sürer. Sizleri sıkmamaya çalışarak bunları söyledim. Günümüzde ulaşım ve haberleşme olanaklarının çoğalması bölgeleri birbirine yaklaştırmış, lehçe ve ağız farklılıklarının azalmasına sebep olmuştur. Her bölge halkı kendi ağzıyla konuşması genel dilin gelişimini yavaşlatır. Fakat ağız özelliklerinin de unutulmaması gerekir. Çünkü bu bir e, kültür mirasıdır. Bizim bu yörede bir Türkmen kiliminin renkleri vardır. Her ulustan, her medeniyetten alınmış bir yığın renkler vardır. Bu renklerin kaybolmaması için bunlara sahip çıkmak gerekiyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Efendim, Muvazateyn surelerini okudum. İnşallah bana geçmez diye. Özür dilerim. Yalnız bir şey söyleyeyim. Eğer bu beddualar tutar ise veyahut da söylediğiniz bir kişi ise herhalde bu kişi iflah köylerini pazar damında giyer.
İflah olmaz.
Çok kötüdür bu. Yani hiç mahvolmuş demektir. Şimdi gelelim. Özür dilerim, sizi de çok sıkıyoruz ama e, biz e, dinleyici bulduk. Söyleyelim. E, sizler de lütfen katlanın. Şimdi bu e, Antep deyim ve atasözlerine dair çok güzel bir kitap geçti elime. Bu deyim ve atasözlerinden ziyade bilmeceler ve tekerlemeler falan var. Bu rahmetli oldu. Hidayet Çayırgan, kızlık soyadı Ösükoğlu. Tabakanalı bunlar. Çok güzel şeylerden faydalandım. Fakat burada olmayan şeyler de var. Ee, dedim Antep e, şeyin ağzının içerisinde bilmeceler var. Burada geçiyor. Dağda takılar, suda cıpılar, arşın ayaklı, burma bıyıklı. Yani şu kitabı açsam çok şey var. Veyahut da kat katıdır kat katı, bu Allah'ın hikmeti. Ya bunu bilirsin ya bu gece ölürsün. Allah korusun der. Ondan sonra isterseniz birkaç tane hemen daha okuyayım. Şey yapmayalım, fazla uzatmadan. Sakız kadar etim var, dünya kadar lezzetim var.
Dilim dilim nar, içi dolu gar, oturdu hünkâr, çıktı sedefkar. Dilim dilim nar dedi ataş, dilim dilim. İçi dolu gar, külleri altta birikir, onların kırmızı ateşin yanında kül beyaz görünür. İçi dolu gar. Oturdu hünkâr, kazanı getirdi, koydu oraya. Hünkâr da kazan oldu. Çıktı sedefkar, böyle beyaz beyaz buharlar çıkar. İşte dağda takılar nedir? Tüfek. Suda cıpılar, balık. Arşın ayaklı tavşan. Pardon, arşın ayaklı tazı, burma bıyıklı tazı. Gayet basit şeyler. Ama bunlar yapılmış. Şimdi bu bilmeceler tabii epey uzar gider. Ben sadece bunlardan ufak misaller vereyim. Mesela evde oyun oynanır. Hepimiz biliriz. Bir de elimizi dedik şöyle. İpi bilmeden, delme sülük delmeden, yer buz depeli, depe başı gül pazar, içinde tilki gezer, tilki beni korkutur vesaire gider. Bunu, bunu böyle söylemek de vardır. Şeyh Küşteri gibi, o da Karagöz oyununu şey yapmış. Perde kurdum, şem'a yaktım, gösterim, zilli hayal. Ya hep hayalden ibarettir. Aslında sen onu söyle, şey, perdeye bakma, arkasındaki insanın söylediklerine bak. Şimdi e, bu var. İpi bilmeden, yani kalkıp da bir talebe bir hocaya bağlanmadan, ilmek olmadan, sülük, derme sülük delmeden, sülük yoluna girmeden, sülük ehli olmadan iş olmaz. Yer oraya gelir ama yer buz depeli, yer her taraf dikkat et, şaşırtmaca vardır. Yani gidebilirsin, baş aşağı gidebilirsin. Bir kader bahsine gelirsin, böyledir, böyledir. Depe başı gül pazarı ama bir yere gelirsin, çok güzel artık böyle bir yere gelirsin ama dikkat et, içinde tilki gezer, şeytan dolaşır. Tilki beni korkuttu, tilki sana çok türlü şeyler yapar. Kuyruğunu sar, her türlü şeyler yapar. Yani böyle bu şekilde gider. Ondan sonra bir de yine bizim bir şeylik oyunumuz var. Tabi bunda ayak tabanlar dövülerek. Mek mek mekikyo. Mekikyo da kikikyo. Kap altına takla koydum. Takla likyo, takla likyo. Ötme koruz, dilki duyar, dilki likyo, dilki likyo. altmış akıl, yetmiş fikir, seksen gaz, doksan tavuk, yüz yumurta, altı akça. Ver akçe, gir bahçeye. Bunu hem çabuk çabuk söylediler hem de birbirinin ayağına vururlar. Kim yenilirse bir ceza verirler. Çık dışarıya söyle gecenin o karanlık vaktinde. Komşular iplerinizi bağlan, bugün gemikler bağ demeli.
Bunlar da şeylerimizden. Ondan sonra bir de şeylerimiz var bizim. Gelinçilerde söylenen manilerimiz var. Zılgıtlar, kadınlar arasında söylenir. Bahçelerde pirpirim topladım pirim pirim. Mehmet'e everdik, Ahmet'e Allah kerim. İki cuvara bir paket, pekat derler hatta kayınbabanın kesesine bereket. Çünkü bütün harcamalar ondan çıkıyor. Buna benzer çok uzun şeyler var. Sizleri çok sıktık, kusura bakmayın. Biz de çok konuştuk. Kendi şeyim için konuşup söyleyeyim. Hepinize çok teşekkür ederim. Sorularınızı bekliyoruz efendim.
Öyle kapatacağım hocam.
Sorularınızı alalım.
Şimdi e, mikrofon gelecek, e, sorular da kaydedilecek.
Yani
Doktor Kazım Erden. Efendim e, ben bu güzel konuşmalardan dolayı sizleri gerçekten tebrik ederim. Çok değerli hocamızsınız.
geldiniz ya, geldiniz ya.
Çok çok teşekkür ederim. E, benim katkım şöyle olacak. Gaziantep şi- ağzıyla şiir yazan e, kişilerimiz var. Çok saygıdeğer. Allah rahmet eylesin. Onları saygıyla anmak, rahmetle anmak isterim. Hasan Gereyikli hocamız yakın zamanda kaybettik. Hep bütün şiirler, çok da güzel şiirler. Bir de kitabı var, bende de var. Ee, çok güzel Antep şivesi şiirler yazdı. Onu da e, zannederim bu mevzuda hatırlamak ve kaydetmek gerektiğini düşünüyorum.
Hasan,
Hasan Gereyikli, Gereyikli, kendi de Gereyikli.
Bende var.
İlkokul hocasıydı. Oradan emekli oldu. Çok güzel şiirler yazdı, bıraktı. Ee, ben size onları takdim ederim.
teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, ayrıca yani ben de yakın arkadaşım biliyorum. Ee, ayrıca ben e, bir katkıda bulunmak istiyorum. Hilal Hanım e, Ferhan'dan bahsetti, çamur anlamında. Zannederim çamur değil de o toz toprak anlamına gelir. Hatta Urfa'da, Urfa'da, Urfa'da e, kil satarlar.
Sürülmüş toprak.
Sokak aralarında kil felhani, kil felhani diye dolaşırlar.
Evet.
O kilin tozu anlamındadır. Şey de, felhan da tarlanın toz toprağına denir, çamuruna denir. Çamur değildir.
Telhane, telhane derler şeyleri.
Evet, bağ, bağ ve tarlanın o toprağına, koyu kırmızı renk falan olan toprağına felhan denir. Çamur değildir.
Osmanlıca sözlükte sürülmüş toprak karşılığı geçiyor.
İşte doğru, doğru, öyledir.
Sürülmüş toprak diye geçiyor.
Evet, doğrudur ama çamur değil, çamur değil.
Sözlükte baktığımız zaman. Yani Biz ayağımıza telhan bulaştı derken toprak ve çamur anlamında kullanıyoruz.
İşte o toprak, toprak, o toprak, elham olur.
Evet.
Yani çocukluğumdan da kalma bilgi bunlar.
Olabilir.
Teşekkürler.
Sayın Taner. Katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Katılımcılar olarak sizlere de geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Gaziantep Kent Konseyi Yürütme Kurulu adına konuşuyorum. Demin sevgili meslektaşım e, Kazım abi böyle böyle bir hazırlığı olduğunu, ayrıca ise bu bilgiyi eğitimle paylaşacağını, yazılı paylaşacağını söylemişti. Gaziantep Kent Konseyi Yürütme Kurulu ve İlgili Komisyon olarak burada bir kitap çıkardık etmeyi kaydediyoruz, kabul ediyoruz. Evrak ve dokümanlar paylaşırsa buna amadeyiz. Tekrar teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum katıldıkları için e, ve dışarıda kokteylimiz var, oraya geçeceğiz.
Sesiniz gelir.
Buyurun size alalım soru sorunuzu.
Ee, ben iki bin yirmiye çok teşekkür ediyorum bir Antepli genç olarak. Biz iki bin on yılında e, sizin bu yaptığınız hizmetler sayesinde hizmet e, işte sunmak için, daha doğrusu Antep ağzının e, kitapların arasında kaybolmaya yüz tuttuğu dernek, e, Çayak Uşaklar Tiyatrosu grubunu kurarak e, Antep'teki kullandığımız deyimler, e, kelimeler, örneklerimiz, e, Orhan Kuzu e, Başkanımız tarafından yazılıp tiyatroda e, sanat olarak bizim insanlarımıza, Antep'te yaşayan halkımıza e, dilimizi yaşatmak için bir kilometre taşı olarak, e, bir taş olarak görev yapıyoruz. Ben burada e, ablamızın, abimizin bize sunduğu bu şeyden dolayı onlara bir teşekkür ederim. Ben sizin gönlünüzce onlara alkış tutuyorum. Teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Çok güzel. Ee, şu anda ondan sonra bu bir şeydir. Ne güzel. Çok hoşuma gitti. Başarılarınızın devamını
Bir sıkıntımız var hocam. Şimdi Antep ağzında biraz önce sizler biraz fazla.
Evet.
Özellikle Allah rahmet eylesin Ömer Asım Aksoy hocamızın kitabında çok faydalanıyoruz biz. Bütün yazmış olduğumuz oyunları da hani kitabına uygun yazmaya çalışıyoruz ki e, biliyorsunuz bizim Antep'in acı sözü hani çok olur. E, yok bu yanlış oldu, yok bu doğrusu budur falan diye. O yüzden biz kitap uygun yapmaya çalışıyoruz. E, dilimizi argo olarak görmeye başlayan bir çevre var Gaziantep'te. E, biz bundan son derece rahatsızız. E, Gaziantep ağzı e, bizim için çok büyük bir önem teşkil ediyor. Sadece Antep ağzı değil, Gaziantep kültürü, E, tarihi de biraz önce hocamızdan buyurduğu gibi bir derya denizdir. Biz de bir bardak e, alabiliyorsak e, ne mutlu bizlere.
Bunları belki oyunda çok fazla kullanmazsınız ama kullanmanız gerektiği zaman da o boşluğu başka hiçbir şeyle dolduramazsınız.
Evet.
Ben bu arada bütün Antep ağzında, halk deyimlerinde, atasözlerinde argo unsurları toparlıyorum. Zannederim yakında küçük bir kitapçık halinde çıkaracağım. Tüm şeylerin argosunu çıkarıyorum. O kadar ilginç şeyler çıkıyor ki, evet, onları da paylaşırım daha sonra.
Merakla bekliyoruz hocam. Sağ olun.
Beş kıtalık bir Antep bedduasıyla işi bitireyim dedim. Nurel Hanım'a da dedim, bak dedim siz bedduaları yazıyorsunuz, bari bunu da geçin. Ama bu e, galiba bizlere de dokunuyordur. Babasından bıldır aldım ben bu avradı, köyneğimi, şavralımı yur belki deyim. İleğimi gemeğimi kuruttu kalın parası, hanan karakola ey avrat seni. Gözleri yeğen güzeldir, kaşı kalemdi. Söylediği her hani şahı kelamdı. Hemen de anası benim halamdı, halamdı deriz daha doğrusu. Hanan karakola ey avrat seni. Malkıtalı şoruya kahtemiz koydu. Ki bunu Özlem Hanım e, yemek şeyinde de ne bir aş pişirdi, ne milkan yudu. Dadımı komadı, beni bıktırdı. Hanan karakola ey avrat seni. Damda yatak değil, süllümü kurmayayım. Uşak devşek isteyeyim, oralı olmayayım. Yuvadan alak deyim, hiç ben duymayayım. Hanan karakola ey avrat seni. Hem ben bu avradın elinden nişleyeyim. Başın üstünde gözün var, gözün üstünde başın var demeyeyim. Hem artık ben bir acele avrat isteyeyim. Hanan karakola ey avrat seni.
Yayınlandı ve Yurtsever Çalışma Kurulu üyeleri hocam.